Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mazlum coğrafi Afrika'dan selamun aleyküm. Esselamu aleyküm kıymetli insanlar, kıymetli Müslümanlar, kıymetli müminler inşallah. Rabbim dergah izzetini de kabul eylesin inşallah. Orta Afrika Çad bölgesindeyiz. Sizlerden razı olsun inşallah. Bir su kuyusu kavuşturduk Allah'ın izniyle. Kur'an adına her şeyi derneği olarak gönder su kuyusu inşallah. Rabbim sizden ve bizden razı olsun. Kıymetli severlerimiz, sizlere çok teşekkür ediyoruz inşallah.
Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yerlerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yerlerim ve sevda güvercinim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an adına her şey derneği olarak mazlum coğrafi Afrika'dan selamun aleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli insanlar, kıymetli Müslümanlar. Büyük hayırsever su kuyusu hediyesi inşallah. Bir su kuyusu kavuşturduk Allah'ın izniyle. Rabbim sizden ve bizden razı olsun. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ediyoruz inşallah.
İkram edermiş sana hasretlerini, bin nuru oldun gözlerini. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Söyleyin ona.